Çaykur Rizespor maçında bir taraftarın fırlattığı çakı sebebiyle yüzünden yaralanan Burak Yılmaz'a Galatasaraylı taraftarlardan destek geldi. Akhisar Belediye maçında kralı unutmayan sarı kırmızıya gönül verenler Burak Yılmaz için özel bir pankart hazırladı. Burak için yapılan pankartta "Yaralı yüz onurumuzdur" ifadeleri yer aldı. Taraftarlar karşılaşma boyunca yıldız golcüye destek verirken Burak Yılmaz karşılaşma sonrası duygularını Galatasaray televizyonuyla paylaştı.
Bugün kendimi çok iyi hissediyorum. Çok mutlu hissediyorum. Öncelikle buradan konuşmadan önce taraftarlarımıza bir şey söylemek istiyorum. Bugün beni çok mutlu ettiler. Yani hayatımın en mutlu anlarından bir tanesini yaşadım. Hem saha içinde hem maç oynanırken, saha dışında, maçtan önce, maç bittikten sonra beni çok mutlu ettiler, çok gururlandırdılar. Galatasaray taraftarının bir oyuncusunu nasıl sahiplenmesi gerektiğini, nasıl onun yanında olduğunu, hatasıyla, iyisiyle, kötüsüyle ne derece destek verdiğini gösterdiler. Hepsine ayrı ayrı, açığına, kapalısına, ultra aslanına hepsine çok selamlar, çok saygılar. Ben önce kendimi, ondan sonra onlara bana verdiği sevgiyi, ondan sonra onlara bana verdiği desteği hiçbir zaman mahcup etmeyeceğim. Dediğim gibi her şey Galatasaray için. Bizler burada Galatasaray için varız, onlar Galatasaray için varlar. Önce kendimi, ondan sonra onların bana güvenini asla boşa çıkarmayacağım. Şampiyon olmak için önce güzel aile olmak lazım, iyi bir takım olmak lazım. Biz bunu başarıyoruz. Zaman zaman açık söyleyelim kavga ederek, zaman zaman kendi aramızda tartışarak, zaman zaman çok büyük bir bağ oluşturarak. Ama oynayan abilerimizin hepsi bilir. Şampiyonluk yolunda her şey olur. Kavga da olur, dövüş de olur. Birbirimize sarıldığımızı nasıl da bugün belli ettik. Her şey vardır. Biz iyisiyle, kötüsüyle, kavgasıyla, dostluğuyla çok güzel bir aileyiz. Üç kulvarda da yarışıyoruz. Bunu da anca bu şekilde götürebiliriz. Çok iyi yolda da ilerlediğimizi düşünüyorum. Biz hazırlık maçı da olsa, Karabük'te olsa, Chelsea'de olsa, atıyorum ne olursa olsun biz her maça kazanmaya çıkıyoruz. Çünkü Galatasaray'a yakışan budur. Karabük'e de yenmek için gideceğiz. Londra'ya da turu geçmek için gideceğiz. Bunu yapabilecek güçteyiz. Dediğim gibi iyi bir hava yakaladık. İnşallah Karabük ayağını iyi geçersek bize çok iyi bir moral olacaktır Chelsea için. Dediğim gibi inşallah şu anda 2 gün iznimiz var. İyi bir tatil yapıp tekrardan Karabük maçına konsantre olacağız.
Ara pas Burak, Burak karşı karşıya, Burak dokundu ve gol geldi.